Merhabalar arkadaşlar, bugün benim doğum günümdür. Ve babamın aldığı hediyeye bakıyoruz birlikte. Evet, başka hediyeler yok. Anneminki yollar. Benimki de burada. Babamınki de burada. Başka da hiç kimse gelmedi. Bunların ipleri kopmuş. Kargodaydı arkadaşlar. İpleri kargoda bildiğin kopmuş. Neyse, açıyoruz. Ben açıyorum. Durun, ne çıkacak tahmin edin. Şey var, kahverengi, mavi var, pembe var. Bir de gri var. Hangisi çıkacak tahmin edin. Bakmadım, görmedim, görmedim. Arkadaşlar açmıyorum bu arada tabii ki de. Evet, açalım. Tahminlerinizi yoruma yazdıysanız açıyoruz. Yazdım mı lan? Böyle çıktı direkt ama. Çok güzel. Birazdan göstereceğim. Ben bir özelliklerine bakayım, geleyim, sonra size gösteririm. Evet arkadaşlar, özelliklerine baktım, bayağı güzel. Şurada bir tane şey var, piercingi var, kulak piercingi. Ama benim beğenmediğim şey var. Burada iki tane kulağı var ya. Bu kırt kız herhalde. Burada da iki tane kulağı var. Dört kulaklı. Şimdi dört gözlü gibi bir şey. Evet arkadaşlar, kulaklarında piercing var. Çıkabiliyor. Bir tanesi ayrı. Bir tanesi de ayrı. Böyle iki tane ayrı var. Şimdi bunları takmak istiyorum ben. Çünkü böyle piercingsiz gerçekten kötü görünüyor kulakları. Gerek yok ki senin parlamam için ışığına, boş bakışların kıskançlık ele veriyor. Aa, arkadaşlar bu arada saçı minik minik örgüler var. Şöyle çok minik minik örgüler var. Şöyle örgüler var bildiğiniz. Ay arkadaşlar çok güzel. Bakın dişlerine falan. Şurada yıldızlar var alnında. Çok netlemiyor ama şöyle.
Tatlı. Neyse arkadaşlar. Bunun kolu sadece böyle duruyor. Bu kolu da sadece böyle duruyor yani. Şuralardan elleri falan dönebiliyor tabii ki. Bakın. Yumuşacık. Yumuşacık. Bildiğiniz bez bebek. Elleri de yumuşacık. Ayakları da yumuşacık. Bir de bunun kurt olduğunu gurur gider misin? Uf, başladık. Neyse arkadaşlar. Ben bunun kurt olduğunu işte şeyden anladım. Bakın kulakları tırtıklı falan. Şöyle gördünüz mü? Kulakları var resmen vampirin bir de. Bakın. Şurası böyle tüyler var fark ettiyseniz. Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Madem bozacaktın neden bıraktın? Madem bozacaktın neden bıraktın beni? Artık yoruldu bu beden vicdansız sen. Kafamın içinde neden neden? Çok güzel arkadaşlar. Böyle detaylar var. Fark ettikçe zaten kısa video olarak yüklerim. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu böyle ya. Şimdi bunun aksesuarlarına falan bakacağız. Gerçekten çok güzeller. Bu arada ben yeni bir bebek aldığımda sakın şöyle yapmadan duramıyorum böyle. Böyle yapınca hem bakın böyle böyle anlamda dümdüz oluyor. Zaten dümdüz oluyor ama geldiğinde. Neyse eşyalarına bakıyoruz. İlk olarak sizce neyi var? Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Evet neyse ayakkabısı var, böyle bir botu. Şimdi bunları giydireceğiz. Gerçekten yüksek topuklu, çok güzel. Can fast or manifest. Yakalan bu ayağı giydiriliyor. Giyilmiyor arkadaşlar. Bebeğe eziyet.
O telefonu bir getirsin döverim. Bunu bir git başımdan Allah rızası için ya. Bak ben bunu kapattım yatıracağım sizi.
Kapatma. <laughs>
Ona göre.
Neyse giyili olarak sayalım. Şöyle görünüyor. Ama zortingo. Neyse giydirince falan ben zaten bunu tekrar dediğim gibi kısa video olarak yüklerim diyecektim. Giydirdim. Çok güzel. Ben bunun ayakkabısını bir daha asla çıkarmam muhtemelen çünkü çok zor giyiliyor. Kafası dönebiliyor işte. Zaten klasik.
Öbürünü de giydirip geliyorum çünkü gerçekten çok zor. Arkadaşlar giydim ama bu çok zor giyildi gerçekten. Bir 10 dakikamı falan aldı. 10 dakika değil de 5. Çok güzel. Ayakkabılarını giydirdik. Yüksek topuklu bir ayakkabı. Gerçekten çok beğendim. Bildiğiniz şöyle kolumun yarısı kadar var. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük yani. Küçük bir şey değil. Aslında çok da büyük denemez ama topukluları giyince gerçekten çok büyük oluyor. Şu kadar falan normalde. Ama topukluları giyince çok büyük. Neyse bir adet tabii ki de çantamız var. Böyle. Güzel. Neyse çantasını takalım.
O şu kadarcık tavukla sen nasıl rahat edeceksin? Şu kadarcık tavukla.
Tahta adam gibi çünkü şurasında böyle tırtıklar var ya kurt olduğu gibi. Ne atıyorsun çanta? Spoiler verdim yanlışlıkla.
Çok alır yok. Yani bir yere gideceğim yok yani. Şey.
Oğlum atma elinden çantayı.
İlla bir
Hı. Uf, sabır sabır. Neyse şöyle. Şimdi ne var sizce? Ya çantayı 2 dakika çıkar abi. Şimdi bir tak sonra takarız çantayı. Neyse ben takıp geleyim. Neyse çantasını da takalım. Ve sıradaki parçamız geliyor. Sizce ne? Yazın yorumlara bekliyorum. Gözlük. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Çok Evet arkadaşlar çok havalı bir kız oldu. Neyse öbürkü ne sizce? Stanley termos. <laughs> Abicim sende Stanley termosun ne iş var? <laughs> Üzerinde de şöyle kuru kafa legosu var. Şurada şeker gibi bir işaret var. İç kız şunu. İçeceksin oğlum. Atma çantanı. Çantasını beğenmemiş galiba. Ben çok beğendim. Neresini beğenmediyse. Gene ben elini tutturabiliriz umarım bunu. Çünkü altı boşluk.
Ananı yemin ederim oğlum. Oğlum suluk düşmüyor, çanta düşüyor. Ve son olarak küçücük bir parçamız. Sizce ne? Yazın, bekliyorum. Anahtar. Ay şeklinde bir anahtar. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Tabutun anahtarı mı? Bunun anahtarı olabilir mi tabutun? Ne yapayım ben oğlum anahtarı? Anahtar diyor, bilmem ne diyor. Üzerinden bir şeyler gösteriyor ama anlamadım. Galiba biz bunu... Aa, arkadaşlar bu anahtar değil.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben sakat oldum. Böyle yürüyorum artık.
Arkadaşlar ben bakınca anladım. Bu anahtar değil, kalemiymiş. Ben de diyorum bu anahtar nereye açacağım? Allah rahmetine kavuştu. İlk önce aksesuarlarını çıkaralım. Ben bunu çıkarmak istemedim. Çok güzel. Gurur ses çıkarma oğlum.
Tamam bakma sen.
Alıyoruz elimize bunu kalemi. Lan solak. Hatta bu solak olsun. Bizimki de solak abi, ne bakıyorsunuz? Böyle yazı yazıyor. Şöyle tut tut tut. Ben bunun defterini, çantasını falan filan yapmasını bilirim. Kağıttan yaparım. Videosunu paylaşırım. Böyle çok güzel. Böyle çok güzel. Ayakkabılarını tabii ki de çıkarmayacağım. Neyse. Böyleydi. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Bay bay işte ya. Anladın ya.